Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhtemelen bundan önce görmediğiniz süper Windows özelliklerini göstereceğim. Birinci özelliğin adını ben veriyorum. Simge özelliği. Görüyorsunuz, bu simge özelliği ile ilgili bir şeyi burada ben size zaten verdim. Bir kısa yol oluşturdunuz ve ona özel bir simge tasarlamak. Daha doğrusu ona özel bir simge koymak istiyorsunuz. Onun üstüne tıkladığınızda özellikler kısmı geliyor. Evet. Çok küçük bir alan zaten burada. Yani böyle çok fazla yapacağınız bir şey yok. Şurada simge değiştir kısmı var. Burada Windows'un size verdiği birçok simge var. Hatta ve hatta bunu çok eğlenceli bir şakaya da dönüştürebilirsiniz. Mesela PC fotoğrafı koydunuz. Diyorsun ki buna bu bilgisayar, hemen yazayım. Bu bilgisayar ve böylece bir kişileri kandırabilirsiniz. Gerçekten çok inandırıcı geliyor ama YouTube'a yönlendiriyor. İsterseniz bir deneyelim. Ve denilen oldu. İnsanları kandırma aracı çok güzel bir şekilde bu şekilde de işe yarayabilir. İkinciye geçelim. Bakın arkadaşlar, bunu birçoğunuzdan bildiğimden şüphe yok ama bilmeyenlerinizin de sayısı fazlalıkta olabilir. Yine de bir bakalım. Görev çubuğu ayarlar. Vay. Diyeceksiniz. Hemen bir tane hilesini size şimdiden göstermiş oldum ama yine de gelmedi. Şöyle görev çubuğuna sağ tıklıyorsunuz. Araç çubukları zaten burada size çıkıyor. Arama simgesi kutu mu göstersin böyle? Yoksa sizin için sadece simge mi göstersin? Bunu seçebilirsiniz. Peki görev çubuğunu kilitle. Mesela ben görev çubuğumu buraya alıyorum. Vay. Çok farklı oldu. Ama zaman zaman alışıyorsunuz. Ben de eskiden bir ara böyle kullanmıştım. Görev çubuğunu kilitlerseniz de bunu hareket ettiremiyorsunuz. Bunu biliyor muydunuz? Yorumlarda hangisini bilip bilmediğinizi lütfen yorumlara yazın. Burada ben görev çubuğu ayarları Windows diyorum. Üçüncü ayarımızın adı sağ tık ayarları. Bakalım sağ tıkı birçoğunuz birçok iş için kullanıyor. Mesela sağ tık ayarlarında yeni, genelde biri sağ tık ayarları yaptığında büyük ihtimal yeniye kullanacaktır. Çünkü bunu genel olarak birçoğunuz böyle yapıyorsunuz. Klasör oluşturabilir, ne o Excel kullanabilir, Word. Birçoğunuz sağ tıkı sadece bunun için kullanıyorsunuz ama sadece bunun için değil. Ne açtım ben ya? Visual Studio. Neyse ben bunu kapatayım. Bu Visual Studio'yu. Şimdi o açıldı galiba yanlışlıkla. Onu ben kapayım hemen şuradan. Evet. Mesela Visual Studio da var tabii ki. Onu da göstermiş oldum. Nvidia denetim masası. Özel bir denetim masası. Yenileme kısmı. Uygulamalarınız mesela bir şey yüklemişsinizdir, gelmemiştir ama o arka planda çalışıyordur. Bunu yenile dediğinizde burada gözükür. Hafif hataları düzeltmek için her gün bir iki kez yenileyin bilgisayarı. Sıralama ölçütünü mesela çok ne bileyim düzen insanısınızdır. Mesela şöyle çok dağınıktır. Uğraşmak istemezsiniz. Tıklayın, sıralama ölçütü öge türü. Direkt olarak size sıralıyor. Çok güzel bir şey. Bir de görünüm büyük simge olarak da görebilirsiniz. Çok değişik oldu. Küçük simge olarak da görebilirsiniz. Ya da benim kullandığım orta boyutlu simge olarak da görebilirsiniz. Dördüncüye geçelim.
Bunu birçoğunuzdan bildiğimden şüphe yok ama bilmeyenlerin yine ikincisi gibi bilmeyenlerin de çoğunlukta olduğunu düşünüyorum. Girin arama çubuğuna, buraya tema ayarları yazın. Tema renginizi seçin. Bu ayara tıkladığınızda otomatikman size buradan varsayılan Windows modunu açık yap. Mesela vay, nasıl oldu? Koyu yaptı. Vay. Yani saydamlık efekti yoksa ne olur biliyor musun? Böyle siyah olur. Bunu yaparsan da tabii ki böyle çok daha güzel bir temayla karşı karşıya kalıyoruz. İstediğiniz renkte yapabiliyorsunuz. Yani arka plan zaten bu arka planı bileniniz yok, bilmeyeniniz yoktur. Kilit ekran arka planı da sabitleyebilirsiniz. Mesela ben kilit ekran arka planımı bu yapmak istiyorum mesela. Nereden biliyorsun? Belki bu yapmak istiyorum ama bu daha güzel bence ya da şu. Mesela ya da temalar kısmı zaten en önemlisi size göstermiştim. Yazı tipleri, burada yazı tipi seçebilirsiniz. Başlat ve görev çubuğu, bunlar da çok ayrıntılı bilgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows hakkında büyük ihtimal %70, %80'inizin bilmediği özellikleri gösterdim. Mutlaka yorumlarda biliyorum ya da bilmiyorum yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.